Bu güzel görüntümüzü, güzel videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni yapmayı ve kanalıma da Sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Şenol Demircan. Bugün çok güzel bir yerdeyim. Arkamda eşsiz Manyas Barajı manzaralı babamın köyü Çallıca Mahallesi'ndeyim. Böyle bahar gelmiş. Yapraklar da ufak ufak böyle yeni yeni. Bu sene biraz bahar geç kaldı. Ama bugün Nisan'ın 26'sı. 15 dönüm resmi kadastro yolu olan köye de 1 kilometre mesafede, Gönen'e de 19 kilometre mesafede bir yerimiz. Eğim olasılığı hani eğimli gibi duruyor ama normal, hani sonuçta manzarası var. Komple Süveyş kanalı gibi güzel bir noktadayız. Görüyorsunuz. Karşım Manyas bölgesi Ören köyü. Ekmekçi kim abiydi abi?
Şerafettin.
Ekmekçi kimdi Veli abi? Bizim abi.
Recai.
Hah, Recai abinin köyü. Orası da gerçekten manzarası güzel. Şöyle ufak ufak gezmeye başlayalım Veli abi. Şimdi burada ada parselini de verelim. Kaç ada parseli Veli abi? Dediğimiz gibi 108'e 82 Balıkesir Çallıca Mahallesi. Resmi kadastro yolu var. Köye de 1 kilometre mesafede. Eşsiz de Manyas Barajı manzaralı bir yer. Şöyle yerimiz içerisinde gezelim Veli abiyle. Ufak ufak. Bakalım. Gerçekten yerimiz yer çok güzel ya Veli abi. Değil mi?
Aynen.
Yani hani buraya yap bir tane bir kulübe, küçük evini koy. Değil mi? Yani manzaraya gerçekten hakim. Dediğim gibi Gönen'e 19 kilometre. Karşıya geçemezsin. Normal şartlarda karşıya geçemezsiniz ama böyle bir kayık atın, sandal atın. Bir şeyle geçersiniz Ören köyüne. Sandal turu da yapılır burada.
Yapılır.
Evet. İşte görüldüğü gibi yerimizin içerisinde gezmeye devam ediyorum. Gerçekten güzel, doğal bir manzaraya hakim konumda.
Dediğim gibi Gönen'e 19 kilometre mesafede, köye de 1 kilometre mesafede güzel bir yerdeyiz. İçerisi temiz, böyle şu bölüme kadar ekmişler. Bu da ekmişler sevgili arkadaşlar. Ahlat ağaçları var içerisinde. Burada da böyle buğday ekmişler, görüyorsunuz. Yani traktör burayı sürebiliyor, ekip biçebiliyor. Gerçekten de yerimiz doğa harikası. Şimdi yerimizin resmi kadastro yolunu da göstereceğim sizlere. Direkt resmi kadastro yoluna cepheli bir yer zaten. Gayet hani yer albenili bir yer. Güzel. Hani bu yeri nacizane benim kendi görüşüm efendim, kaçırmamanız. Çünkü hani bu bölgede çok nadir olan bir yerlerden bir tanesi. İletişim kurmak için de hani bu yerimiz için beni arayın. 0532 067 09 39. Benim amcamın yeri zaten burası. Yani yerde benden başka şekilde yerin sahibine ulaşamazsınız. Farklı şekilde arkadan dolanmaya uğraşmayın. Dediğim gibi rızkı veren hüdadır. Kula minnet eylemiyorum. Siz de eyletmeye çalışmayın. Gerçekten güzel. Hani bu bölgelerden, Gönen'den yer alacaksanız, yer almaya niyetiniz varsa beni arayın.
Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Köy evi tadilatı olsun. Tel örgü, bağ bahçe evi yapımı, tarla, traktörle sürümü olarak da her türlü hamdolsun yardımcı oluruz. Direkt bizzat kendim sizlere elimden geldiğince yardımcı olurum değerli arkadaşlar. Vallahi yerimiz de uzun böyle, git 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 git. Bitmedi ya. İnan olsun. Resmi yolumuzda zaten aracımız orada. Bakın. Resmi kadastro yolumuzda orada içine kadar aracınızda yaz, kış gelebilirsiniz. Fiyatı açıklamalar bölümünde belirteceğim. Evet. Oh, ne kadar. Şimdi dar uzun bunun ada parselini de verdim. Oradan da bakabilirsiniz. Böyle bir daralıyor, bir genişliyor. Alt tarafları ilk videoya başladığım yer daha geniş. Yolumuz burası. Resmi kadastro yolu burada sevgili arkadaşlar. Yani burada her türlü yaz kış 7/24 aracınızla sağlıklı bir şekilde gelebilirsiniz. Yerimiz full baraj manzaralı. Hiç kat usulü çıkıp suyu görebilir miyim diye bir düşünceniz olmasın. Oturduğunuz yerden, dikildiğiniz yerden bırakın, yattığınız yerden de bu manzarayı çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Arkadaşlar bu güzel görüntümüzü, güzel videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni yapmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Rızkı veren hüdadır. Kula minnet eylemeyiz. Bugünlük de böyle güzel bir yerin çekimini yaptık. Vallahi indik çıktık, biraz yorulduk. Onu söyleyeyim yani 15 dönüm ama gidiyor gidiyor git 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 aşağı kadar gittik. Resmi kadastro yolda burada. Böyle de yerimizin bir kenarına oturdum. Örenköy'ü karşıda.
Barajda karşıda şu manzara böyle bahar da gelmiş. Bugün Nisan'ın 26'sı. Bu sene biraz bahar biliyorsunuz geç kaldı ama sonuçta yavaş yavaş da geliyor. 0532 067 09 39. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu yerimizi açıklamalar bölümüne de yazacağım. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet.